Hükümdarlık yıllarının neredeyse tamamını seferlerde geçiren, binbir türlü çilenin kendisine hiçbir zaman bezginlik ve yorgunluk vermediği Yavuz Sultan Selim'in son anlarını Nedimi Hasan Can şöyle anlatır. Yavuz'un sırtında şirpençe adı verilen bir çıban çıkmıştı. Çıban kısa zamanda büyüdü. Bir delik haline geldi. Öyle ki yaranın içinden Yavuz'un ciğerini görüyorduk. Kendisi çok müzdaripti. Adeta yaralı bir arslan gibiydi. Acziyeti bir türlü kabullenemiyor, cengaver askerlerine taktik ve talimat vermeye devam ediyordu. Yanına yaklaştım. Bana kendi halini kastederek, "Hasancan, bu ne haldir?" dedi. Ben de artık fani yolculuğun sonuna, baki hayatın başına ulaşmış olduğunu sezdiğim için hüzünle, "Padişahım, artık Allah ile beraber olma zamanınız herhalde geldi," dedim. Koca sultan döndü, yüzüme hayretle baktı. "Hasan, Hasan, sen beni bu ana kadar kiminle beraber zannederdin? Cenab-ı Hakk'a teveccühümde bir kusur mu müşahede eyledin?" dedi. Artık bambaşka alemlere dalmış olan sultan bana son olarak Sure-i Yasin okumamı emretti. Selam ayetine geldiğim zaman da ruhunu Rabbine teslim etti. Hayatlarında Allah ile olanlar son nefeslerinde de bu nimete mazhar olurlar. İşte maiyet de bu irfan ufkunda yaşamaktır. Fani dünyanın gelgeç sevdalarını ve nefsani cazibelerini bertaraf ederek kalbi ona en layık olana, yani Halık'ına tahsis edebilmektir. Zira Allah ile meşgul olmayan bir kalbi masiva işgal eder.